Bir Fincan Anime kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Levi çizeceğim. En azından çizmeyi deneyeceğim. Aynı geçenki Kirito çizimimdeki gibi dilim döndüğünce anlatmaya çalışarak çizmeyi deneyeceğim. Bakalım <laughs> nasıl bir şey çıkacak ortaya. Arkadaşlar öncelikle referans aldığım resimde bakıyorum ney nereye nasıl çizilmiş. Sonra başlıyorum abi çizmeye. Yüzü nereye oturtacağımızı belirttik ilk önce daire çizerek. Sonra dairemizden aşağı doğru çeneyi çiziyoruz. Şimdi baktığı yönü belirlememiz gerekiyor. Bu yüzden şöyle ortadan düz bir çizgi, hafif yan bu biraz böyle yatık. Dairemizin bittiği kısma geldiğimizde şurayı aşağı doğru ayırıyoruz. Bu tarafa doğru baktığı için bu şekilde buraya doğru böyle bir yayımsı bir çizgi daha, çünkü bu tarafa doğru bakacak ve kafası birazcık buraya doğru çevrilik. Aynı şekilde çenenin devamı. Umarım kamerada görünüyordur. Ben şu anda bakamıyorum ve ışığı ayarlayamadım. Şurada arkadaşlar kulağı var. Referans aldığım çizimde perspektif aynı şekil Kirito'da olduğu gibi tam ön yüzeyden olduğu için kulağı şurada bitiriyorum abi. Çeneye şu kadar, şu iki çizgi çektim, şunun arası kadar boşluk veriyorum. Buraya da diğer kulağın görünen yerlere. Çizdiğimiz şeyin yarısından çoğunun ölçüsünü aldık. Yüzü çizmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Ama ondan önce bir saçın taslağını yapmak istiyorum şuradan. Başlangıç kısmını ekledim. Saçlar kulak hizasının ortasına kadar geliyor Levi'nin. O yüzden oraya kadar saçları aşağı doğru çiziyorum abi böyle. Buradan aşağı doğru saçların olduğu yere kadar iniyor saçlar. Yani saçların demişim, kulağın olduğu yere kadar. Kulağı hafif yukarı çıkartacağım bu belirtme amacıyla. Saçları buradan başlatmıştık. Saç diplerini ve yüzün orta kısmına gelecek şekilde saçların diğer yarısını.
Çektiğim çizgiyi çoğu saç teli geçmedi. Bu hepsinin dengeli bir şekilde olmasını sağlıyor. Bu da çizdiğiniz şeyi daha gerçekçi gösteriyor. Daha orantılı çünkü saçlar genellikle çoğu zaman belli bölgeleri eşit bir şekilde kesilmiş olur ve bu çizimlerde de böyledir yani. Bunu gidip buraya kadar uzatamayız. Bunu buraya kadar uzatacaksak burasının da buraya kadar uzaması gerekiyor. Yani öyle düşün. Ama doğal görünmesi için çok hafif uzunluk kısalıklar olabilir, duruma göre bakılabilir. Diğer tarafındaki kafasının bu bölümündeki saçlar da kulaktan bir kulak mesafesi kadar yerde bitiyor. Yani onu şöyle gösterebilirim. Buraya bir bu kulak daha çiziyoruz hemen sadece belli edecek şekilde ve yukarı düz çizgi çekiyoruz. Saç bitimi burası. Şimdi kulağı silelim. Saçları doğru yerde bitirdik. Bu kadar basit ölçü muhabbeti. Levi'nin tarzında gözleri genelde iyi çizemem. Şu ana kadar çizmiş olduklarımda çok detaylı ölçü almışımdır, incelemişimdir. O yüzden zorlayacak, kötü olma ihtimali yüksek ama resim çizerken kendimizi sıkarsak hiç çizemeyiz. Bu her konuda geçerlidir. Umarım kamera çekiyordur. Kasları belli edip üzerine giydiği şeyi hemen böyle bir kaba taslak yapalım. Şu hizasını alarak tabii ki de, yoksa kötü durur. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi yüze doğru geçelim yavaştan. Biraz da sağ tarafa doğru. Çünkü bu tarafa doğru bakıyor. Burnumuzu yapıyoruz abi. Ortadan ayırayım. Tamam, biraz daha oluru var gibi. Aynen. Kabul edilebilir gibi bir şey oldu şu anda. Biraz daha buraları belli edelim. Dümdüz bunların, bu çizgilerin hizasından yukarı doğru çektim çizgiyi. Bu kaşları bitireceğim. Burun şuradan şuraya kadar geliyor. Şimdi şuna karar verdim. İlk önce şu yaptığım çizgiden göz kapaklarını çizeceğim arkadaşlar. Çünkü göz kapakları da düz.
Yani şöyle bir şey olacak abi. Bu göz kapağı buradan alt kapağın başlangıcını aşağı doğru çekeceğiz. Aynı şekil burada yapıyoruz diğer gözle. Sonra da göz kapağımızın üstünü. Bir gözleri fazla bastırmadan yerine oturtmayı deniyorum. Tabii ben gözleri biraz küçülteceğim. Şimdi yine hata var mı diye bakıyorum abi. Hata var ve çok net bir şekilde burada bize sırıtıyor. Hata bulduğunuz sürece abi resim tam olarak bitmemiştir bence. Ama çok göze batan hatalarda geçerlidir bu. Kaş burada bitmez abi. Daha şu tarafta biter. O yüzden buraya doğru indiriyorum. Buralar resimde, referans aldığım resimde tamamen karanlık olduğu için aynı tonlamayı yapamam. Videoyu çok uzatmak istemiyorum ama buralar gölge, gözün şey olduğu için, kaşla göz arası olduğu için. Bakayım, bakayım. Fazla göze batan bir yer kalmadı bence. Levi olduğu da aşağı yukarı anlaşılıyor. Özellikle kaşlarda çok hata yapmışım mesela. Bunları ben referans aldığım resimde tökezlediğim yerleri baka baka yavaş yavaş düzeltebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Aboneyseniz abone olmayı ve beğenmeyi falan unutmazsınız zaten. Beğeniyorsunuz. Video attığımda bakıyorum. Mesela bir dakika önce attım anasını satayım. Giriyorum bakıyorum beğenmek için kendim. Giriyorum 10-15 tane beğeni <laughs> olmuş. Ne yapıyorsunuz abi siz? Ha bir de bu arada şeyi görüyorum. İzleyenlerin %80'i falan abone değil genelde. Abone olursanız abi ve bildirimleri açarsanız bu tarz saçma sapan çizim videolarımın her birinden haberdar olabiliyorsunuz. Bu yüzden öneririm, 1 milyon kere bir fincan anime diyebilmemiz için lütfen onu kanalı severek takip ediyorsanız yapınız. Hadi kaçtım ben.